on beş dakikalık öz şefkat molası egzersizini günün her anı uygulayabilirsiniz. Şimdi rahat ettiğiniz bir pozisyon bulun. İster oturarak, ister yatarak kalabilirsiniz.
Bedeninizin herhangi bir rahatsızlığına dikkatiniz takılı kalmayacak şekilde ve bütün pratik sürecinde de bedeninizin pozisyonunu değiştirebilirsiniz ihtiyaç duyarsanız. Dilediğiniz zaman gözlerinizi açık tutup, dilediğiniz zaman kapalı tutabilirsiniz. Ve istediğiniz bir noktada pratiği sonlandırabilirsiniz. Ne zaman ki mindfulness ile, farkındalıkla biraz mesafe yaratarak duyguya mevcut olamıyorsunuz, o zaman sonlandırın, bunalmış hissederseniz. Kendi tolerans aralığınızda tolere edebileceğiniz kadar pratik yapın. Ve hazır hissettiğinizde ister gözlerinizi kapatın, ister bakışlarınızı tek bir noktada odaklayın. Biraz aşağıda yumuşak bakışlar. Ve bugün veya son günlerde yaşadığınız bir zorluğu hayal etmeyi deneyin.
Bir sağlık sorunu olabilir, ilişki sorunu veya şu sıralar bir arkadaşınızın bulunduğu zor bir durum olabilir.
Ancak çok büyük bir problemi şimdilik seçmeyin. Sizi bunaltacak kadar büyük olmasın da birden ona kadar puan verdiğinizde yaklaşık olarak üç dört puan vereceğiniz bir durum olsun. Ve bu durumu zihninizde canlandırdığınızda kendinize biraz bunu duyumsamak için izin verin. Zaman verin. Bu durumu içeren insanlar var mı? Bu durumu içeren mekan, söylenen sözler, düşündüğünüz veya hissettiğiniz duygular.
Biraz seçmek için ve duyumsamak için, hayal etmek için zaman verin kendinize. Ve bu durumu düşündüğünüzde bununla ilişkili bir rahatsızlık algılıyor musunuz? Belki bedeninizde onu fark etmeyi deneyin. Bir zorluk algılıyor musunuz? Fiziksel, psikolojik, duygusal yani veya zihinsel.
Bedeninizin herhangi bir bölgesinde bir gerginlik, bir stres tepkisi olabilir. Biraz bu durumla, bu zor durumla bağlantıya geçmek için kendinize izin verin. Bedendeki yansımalarıyla kalın.
Ve kendinize şunları söylemeyi deneyebilir misiniz? Bu bir zorluk anı. Bu bir mücadele anı. Veya şu anda bir stres anı.
Ah, bu zormuş. Ah, bunu hissetmek zormuş. Şu anda ızdırap anı.
Bu zor durumu aklınıza getirdiğinizde belki yine bedeninizde duyumsuyorsunuz aynı zorluğu, sanki yaşıyormuş gibi şu anda. Ve bunu tanımlamak mümkün mü? Şu anda bu bir zorluk anı, zor bir durum bu. Ancak dramadan uzak ve hikayesine kapılıp gitmeden bu durumun zorluğunu, eğer zorsa ona zor diyerek birkaç kez içinizde kendinize ifade etmeyi deneyin. Bu zorluğu tanıyın.
Ve şimdi şunları söylemeyi deneyin kendinize. Tabii ki böyle hissedeceğim. Böyle bir durumda bunları hissetmek çok doğal. Bunu söylediğinizde ne oluyor? Ve bu gerçek mi? Herkes mücadele ediyor. Tıpkı benim gibi. Herkes zorluk yaşıyor. Ve bu deneyimimde yalnız değilim. Yalnız değilim. Bu çok doğal bir insanlık hali. Neler oluyor sizin için şu anda? Ve şimdi şunları eklemeyi deneyin. Kendime şefkatli olayım. Bu zorluğu yaşarken kendime şefkatli olayım. Izdırapsız olayım. Belki içinizden bir elinizi kalbinize yerleştirmek veya daha yatıştırıcı, yumuşatıcı ve destekleyici bir bölgesine bedenin koymak ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunu yapın ve elin sıcaklığını orada hissedin. Tıpkı bir çocuğun başını okşar gibi, sırtını sıvazlar gibi. Kendinize bu yatıştırıcı, yumuşatıcı dilekleri söylemeyi deneyin.
Bu zorluk durumunda kendime ihtiyacım olanı verebileyim. Neye ihtiyacım varsa bunu görebileyim. Güvende olayım. Sağlıklı olayım. Bunları söylediğinizde kendinize nasıl geliyor bu size? Belki yapmacık gelebilir, gerçek gelebilir, iyi gelebilir, kötü veya nötr gelebilir. Hiçbir şeyin peşinde koşmadan, yargılamadan, kendinize bunları kalpten söylemek mümkün mü? Ona bir bakın. Izdırapsız olayım. Mutlu olayım.
Neye ihtiyacınız varsa kendinize onu sunmayı deneyin. Ve bu cümlelerin, bu dileklerin bedeninizdeki yankısını fark edin. Nasıl hissettiriyor bunları söylemek? Kendinize gerçekten içten bir dilekle sunabildiniz mi? Zor mu geldi? Ve her neyse deneyiminiz, her nasılsa onunla olduğu gibi olmaya izin verin biraz. Tüm benliğinizdeki yansımasını fark edin. Değiştirmeye çalışmadan, düzeltmeye çalışmadan, her nasılsanız tam şu anda ve burada olduğunuz gibi olmaya izin vermeyi deneyin. Bütün duygularınızla.
Tüm düşüncelerinizle ve tüm ihtiyaçlarınızla.
Ve şimdi artık kendi zamanınızda bitirin pratiği. Sadece kalın biraz hareketsiz belki ve sessiz. Ve dikkatinizi bedeninize getirip artık o zorluğu düşünmeyin. Cümleleri bir kenara bırakın. Sadece bedeninizdeki pratiğin yansımasını fark edin. Şu anda sizin için neler oluyor? Ve kendi zamanınızda bedeninizin mekandaki varlığını fark edin. Ayak tabanlarınızın yerle temasını fark edin. Veya bacakların, kalçaların, bedeninizin varlığını fark edin. Nefesin varlığını fark edin. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açın ve pratiği sonlandırın.